Let's get ready to rumble!
Y'all ready for this?
Hepinize merhaba. Orta Doğu ve Balkanların en yakışıklı, en seksi ve en tatlı YouTuber'ının yepyeni videosuna hoş geldiniz. Ben bugün yine yepyeni, inanılmaz değişik, çılgın bir içerikle huysuzluk yapmadan karşınızdayım. Ne? Ne? Gülmeme Challenge. Gülmeme Challenge'da karşınızdayım. En son yaptığımda biliyorsunuz kaldıramayan insanlar niyeyse videoyu yayından kaldırdılar. Ben de dedim ki ben de o zaman normal bir gülme challenge yapayım. Bu seferki değişik. Buldum bir tane yabancı YouTube'dan video. Hem de üstünde yazıyor ki hardest version. Yani diyor ki o kadar diyor zor ki diyor. İnanılmaz yani, gülmeden duramazsın diyor. Neyse, siz de hazırsanız eğer başlıyorum izlemeye. Hiç kasmak yok. Tamamen bedenim hazır yani, gülmeye hazır. Dur, sana hazır değilim, bekle. Git burada. <clears throat> Okey. Başlıyorum. Ben Aslan Kral izlemedim ağlarım diye.
Wearing number 1 for the Los Angeles Traffic today is 9-year-old Tommy Douglas.
Buna da gülmedim.
Tommy has lived most of his life in the hospital after being born with a potato for a heart and will undergo a heart transplant surgery next weekend. He's about as big of a Traffic fan as they come, so in partnership with the Grant a Wish Foundation, both teams have agreed to come together and have Tommy run the first play of the game.
Bu ne, kalp mi? Yeni kalp mi takacaklar? Ayıp ama buna gülünmez. Ayıp. Ayıp.
And he got the handoff, and there he goes. Made a little cutback move, and it looks like he's going to go all the way.
Bak olur da gülersem ayıptan gülüyorum ha.
<laughs>
Komik olduğundan değil.
Look at him go.
<laughs> Arkadaki gerizekalılar ne yapıyor?
Wow. This is really one of those heartwarming moments in sports where you just... Oh!
Ne oldu? Ya dur, kameraya bakıyordum, ne yaptın?
Oh, my God! Those heartwarming moments in sports where you just... Oh! Oh, my God!
Öldü çocuk. Vay öküz vay. <clears throat> Ne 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 ne.
That is not good.
All around me are familiar faces.
Escalators!
Eels.
Do you ever look at someone and wonder what is going on inside their head?
Cupcakes. I really, really, really love cupcakes.
You also love getting diabetes?
It took crews longer than anticipated to find
Gülmedik değil mi buraya kadar? Aa ben bu... Aa! Yo bilmiyorum bunu.
Says he was greatly impacted by the gushing of oil. Can you tell us a little more of what you saw?
I sure can. I was sitting on my front porch, grabbed a beer, and fuck her right in the pussy.
<laughs>
Things you can say to your dog, but not your girlfriend.
<laughs> Bilmiyorum, kaçırdım bunu. Gerizekalı. Ya ben bu düşmelilere gülemiyorum ya. Hani bu şey gibi bir şey. İlkokulda osurağa gülmek gibi bir şey bu. <laughs>
We're breaking free.
Ben herhalde uzun zaman... 7 7 öküz.
3, 4, 5, 6, 7.
8, 9.
Get it together, sweetie. We have a show this weekend.
Ask the child if he or she is choking.
Are you choking? Are you choking?
You're a fucking idiot.
<laughs> Abi choking değil o. Tövbe yarabbim. Tövbe tövbe tövbe.
Shut your bubblegum dumb dumb looking ass the fuck.
Oh yo! Oh yo!
Fuck.
Bu çok belliydi. O yüzden
I played in.
<laughs> Bu şeye benzemiş. Ağlayan kadın var ya. Ha. Arabayı arkaya montaj yaptıkları. Ben yapınca olmadı ama aşkım seni çok özledim Dülay. Geri dön, seni çok özlüyorum. Ha.
Surprise motherfucker.
Lan! Kırmızı pandalara kimse dokunamaz. Kadın içine beline kadar girecek. O. Ne o be? Yılan mı?
Yo, what the fuck?
<laughs> Yo, what the fuck?
I didn't know anything. I just gave up.
Öldü. Ezilerek öldü kamyonun altında.
You've got mail.
Oh, I've McFallen. I'm sorry. I've McFallen.
You have to let it all go, Neo. Fear, doubt, and disbelief. Free your mind.
<laughs> Edit'e güldüm. Düşmeye gülmedim. Yine gülmedim. Düşmem. Gülmem. Bunu biliyorum. Bunu biliyorum. Kafa sallıyor yapma diye. Aa, böyle yapacak. Hadi bir tane kopma anı bekliyorum. Rom. Bekliyorum. Bekliyorum. Karma.
P! Brian, can you find anything on me that begins with the letter P?
Penis.
Yeah!
Okay, Lambo.
<laughs>
Name something women like that starts with the letter D.
My dick. My dick.
Bu kadar. Ben yine gülemedim. Ben yine gülemedim. Şeydeki kadar gülemedim. Skype Laughter Chain'deki kadar gülemedim. Ama o işte gülmek bulaşıcıdır'ın örneği olduğu için, yani onda insanların gülmesi bende de pozitif enerji yaratıp, yani bu ne bileyim, demek ki farklı şeylere gülüyoruz. Olabilir, bilmiyorum. Umarım eğlenmiş beğenmişsinizdir. Daha fazla gülme challenge <laughs> gelmesini istiyorsanız bana komikli video gönderin. Ya da ben gülme challenge izlerken ben gülerken siz gülüyorsanız Skype Eren TeaSy Laughter Chain yapalım. Gülme zinciri yapalım. Bana videoları atın. Ben de sizin videolarınızı siz bana gülerken ben başka videonun videosunu izleyip gülerken siz beni izlediğinizde bana güldüğünüzün videosunu izleyip ben gülüp video çekeyim. Nasıl fikir ha? Yo. Neyse, bu kadar yeter. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben gidiyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.